Ahmet bırak beni, söndürün şu ateşi, düşeceğim. Gerçekten düşeceğim. Çok korkuyorum. Ne olursun Ahmet.
Bırak Gökçe ablamı dedim sana, duydun mu? Bırak Gökçe ablamı, yam yam Ahmet abi, sen bir yam yamsın.
Kes sesini kız Ahmet. Kes dedim sana. Bundan sonra benim istediklerimi yapacaksınız. Yoksa Gökçe'yi asla bırakmam. Burada yanar kalırsın Gökçe valla. Ben yam yam Ahmet. İnsanların korkulu rüyası.
Ya Ahmet lütfen dedim. Ne olursun bak az sonra yanacağım. Lütfen daha fazla tutunacak gücüm kalmadı.
Bu beni alakadar etmez.
Ya bırak diyorum Gökçe ablayı, bırak diyorum, duydun mu? Tamam Ahmet abi, ne istiyorsun söyle.
Ne mi istiyorum? Ee, Gökçe ile sen bana efsane bir e, ev yapacaksınız, ada yapacaksınız. Bu adayı çok güzel hale getireceksiniz.
Tamam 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 tamam. Ne istersen yaparım. Sana söz veriyorum. Yeter ki şu ateşi söndür, piştim burada. Baksana esmerleştim.
İyi de Gökçe sen zaten hep esmerdin ki.
Ha çok komik gerçekten. Ahmet hadi çek şunu ya dedim sana, lütfen söndür şu ateşi.
<laughs> İyi tamam tamam hadi söndürüyorum o zaman şöyle. Söndürdüm, söndürdüm.
Hmm, söndürdün mü? İyi bari o zaman ben böyle kalayım.
Aa, dur unuttum doğru, tamam tamam pardon, hemen ellerini de çözüyorum.
Iı, akılsız kafalı. Seni şimdi mahvedeceğim, duydun mu? Gel buraya.
Hey, bak elinde kılıç var Gökçe, tamam mı? Ayrıca e, gördüğün gibi okum da var. Onu da boş ver. Benim inanılmaz güçlü bir osuruğum var. Bunu herkes bilir ama herkes işte burada. O o o.
Hmm, benim osuruğum senden daha güçlü. Ay bakayım.
Hayır, benim osuruğum daha güçlü.
Ya bırakın şimdi osurmayı ya. Of, olamaz arkadaşlar. Uçağım düştü. Sonra ben de bu adada bir anda mahsur kaldım. Ve şimdi ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Durum gerçekten de çok vahim ya. Hı? Ya siz akılsız mısınız? Ne yapıyorsunuz?
Ben daha iyi osuruyorum.
Hayır, ben daha iyi osuruyorum, ben daha iyi osuruyorum.
Hayır, ben daha iyi osuruyorum.
Uf, akılsızlar ya, tam akılsızlar. Uçağımız düştü, adada mahsur kaldım. Ha? Bu da ne ya? <gasps> Yorum gelmiş. Hikmet bana yorum yapmış. Gökçe abla seni çok ama çok seviyorum demiş. Bir de kalp koymuş. Hikmetciğim canım, ben de seni çok ama çok seviyorum. Attığın yorum için de sana çok teşekkür ederim. Arkadaşlar sizler de videolarımda yorumlarınızı görmek istiyorsanız hadi herkes videoya kalp atsın, bir de yorum yapsın arkadaşlar. Hikmet'e tekrardan teşekkür ediyoruz. Ha? Ha? Aa, bu da ne, tekrar bir yam yam.
Ee, ben bir yamyamım, ben bir yamyamım.
Gökçe abla korkma, bu akılsız Ahmet abi.
Yok kızım, biz niye söylüyorsun?
Ya bırak şimdi şunu. Allah Allah ya. Sen ayrıca niye yam yam kıyafeti giyiyorsun? Uçağımız düştü. Adada mahsur kaldık.
O, o yüzden siz de benim kölem olacaksınız. Yürüyün, sizi yamyam yerine götürüyorum. Yürüyün, koşun bakalım.
Ya nereye gidiyoruz yine? Bu çocuk kendini niye yam yam zannediyor kız tombiş?
Gökçe abla çünkü tavukta akıl var ama Ahmet abi de akıl yok.
Hey hey, duydum, alındım bir kere.
Uf, iyi hadi gel şunu takip edelim. Belki sığınacak bir yere götürür bizi.
Aa.
Aman ne korktum akılsız Ahmet. Nerede bu yamyam adası, götür hadi.
Tamam, dümdüz ilerle, geliyorum, arkandayım.
Vay canına, sanırım orası.
Hey, dur dur dur. Sakın ilerleme daha fazla. İşte buraya getirdim sizi. Aşağıda yamyamlar var. Bizi görürlerse var ya mahvederler, mahvederler.
Aa, gerçekten yamyamlar var. Hii, çok tehlikeli. Hadi yürüyün gidelim çocuklar.
Hiçbir yere gidemezsin. Al bakalım şu mızrağı. Al bakalım şu maskeyi de. Tamamdır bakalım. Şimdi git yamyamları öldür. Yoksa vallahi senin yamyamın da ben olurum. Kız tombiş, al bakalım sen de bunu.
Ya ben çok korkayım. Gökçe abla yalnız geçsin.
Şuna bak ya, hemen sattın beni kız tombiş. Ya Ahmet, ben bunları nasıl işini bitireceğim?
Vallahi orası sana kalmış. Ben yamyamlardan çok korkarım.
Ay ya ben de çok korkayım.
İyi, arkamda durun. Zaten sığınacak başka alanımız yok. İyi o zaman bu köyü ele geçireceğiz. Gelin bakalım. Hey yamyamlar, buradayım. Gelin bakalım. Al bakalım sana yamyam. Oo, olamaz, çok güçlüler. Ahmet gerçekten çok güçlüler.
Aa, tamam, sakince vur Gökçe, ben sana inanıyorum, tamam mı? Ben sana çok inanıyorum.
Akılsız kafa, yardım etsenize bari. Of ya, gerçekten çok korkunç yamyamlar. Ha, al bakalım, sen de al bakalım. Allah, hepsi üstüme geliyor. Ha, sen de al, sen de al bakalım. Ha? Oo, işte burada bir tane daha kalmış. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ha, işte senin de işini bitireceğim. Aa, bitirdim. <laughs> Çocuklar bitirdim.
Uya yardım etsenize akılsızlar bitirdim diyorlar.
Allah ben edemem vallahi Gökçe, sen et.
Ya kız tombiş. Tamam bekle, geliyorum yamyama. Aa, olamaz. Aa, çok hızlı koşuyor yamyam. Aa, işte al bakalım. Al dedim sen de. Oo, işte bu.
Ay çok korktum Gökçe abla, çok korktum.
İyi tamam kız tombiş, geçti işte.
Oo, işte aferin. Bu köyü ele geçirdiğime göre artık tahta bana ait.
Ne? Sen mi geçirdin? Ben geçirdim. Ben olmasam köy yamyam kaynıyordu.
Bu beni hiç alakadar etmez. Artık burası benim tahtım. Sizler de benim kölemsiniz.
Ya Ahmet abi ben de yanındaki e, şey olsam sağ kulun sol kulun bir şeyin olayım. Gökçe abla da bize hizmet etsin.
Şuna bak kız Tombiş, sana inanamıyorum.
Ne yapayım ya Gökçe abla, senin gibi köle mi olayım?
Sen çoktan köle oldun bir kere kız Tombiş. Yürü bakalım. Bana artık hizmet edeceksiniz.
Emrinize amadeyim efendim. Emrinize amadeyim. Ne istiyorsunuz söyleyin bakayım. Gökçe ablanın saçını yolabilirim mesela.
Ya kız Tombiş bırak saçımı, akılsız kafalı ya. Uf, iyi tamam, ne istiyorsun söyle. Sonra da bizi rahat bırak.
Ee, tamam söylüyorum. Allah, tahtım kırıldı, tahtım kırıldı.
Ha, Allah'ım yarabbim, daha tahta oturmayı bilmiyor. Bir de kral olma hayalleri kuruyor. Vay canına. Aslında bu yamyam adası hiç de fena değilmiş. Hmm, ama ay, olamaz. Burası çok kötü durumda. Burada otlar var.
İşte sen de tam olarak bunun için varsın. Burayı çok güzel bir hale getireceksin. Tamam mı? Şimdi seni Game Mode bire geçiriyorum. Hazır mısın bakalım?
Of Ahmet ya. Of Ahmet, niye ben yapıyorum? Sen yap.
Yo ben kralım. Ha geçirdim. Uç bakalım.
Aa, iyi tamam, uçtum işte. Uf ya, çok işimiz var. Tamam o zaman. Ne istiyorsun söyle.
Önce benim tahtımdan başlayın, tamam mı? Gidin şuraya bana güzel bir oda kurun. Sonra da temiz bir yatak. Sonra da ben biraz kestirirken siz de bana yemek hazırlarsınız.
Aynen Gökçe abla. Ahmet abi yani Ahmet Kıyarım doğru söylüyor. Hadi başla bakayım.
Ha? Sen de bana yardım edeceksin. Sen de Ahmet'in kölesisin kız Tombiş.
Hmm, değilim değilim işte değilim öyle değil mi Ahmet abi?
Sen bir kölesin. Ben de buranın yamyam kralıyım. Yamyam kralı.
Of ya, kendini kral zannediyor. İyi tamam, şuraya sana güzel birkaç yer yaparım. Sonra da buradan kurtulmanın bir yolunu bulurum. Uçağım düştü. Ahmet'in de elinde mahsur kaldım. Hmm, buraya ona bir yatak koyabilirim isterse. Tamamdır. Yeşil bir yatak koyayım. Ahmet, yeşil bir yatak sever misin? Al bakalım, buraya yatak koydum sana. Oldu mu?
Oo, bir bakayım şöyle. Ee, oldu gibi sayılır.
Ben de yerleri taştan yapıyorum efendim. Taştan yapıyorum.
Aferin kız Tombiş. Böyle çalışkan ve yağcı bir çocuk olursan seni de yanıma alırım.
Sen ne dersen yapayım Ahmet abiciğim, ne dersen.
Kralım diyeceksin, kralım.
Aa, tamam kıyayım.
Tamam, şimdi git bakalım Gökçe'nin saçlarını çek de azıcık güleyim.
Ay bakayım Gökçe abla, ay bakayım Gökçe abla.
Ya kız Tombiş çekil şuradan. Allah'ım yarabbim, gerçekten iki akılsızla nasıl başa çıkacağım ben?
Ben onu bunu bilmem de. Hmm, al bakalım sana, al bakalım sana.
Ya Ahmet ne yapıyorsun? Kes şunu yapmayı.
Al dedim al. Seni buza çeviriyorum. Ben buranın kralı.
Ya kes şunu yapmayı dedim sana ya. Ah, akılsız ya bunlar. Of of, ne halleri varsa görsünler. Of, gerçekten burada çok iş var. Acaba ben de şuraya kendime güzel bir oda mı yapsam? Bence burası oda yapmak için harika bir yer. Tamamdır o zaman. Arkadaşlar gelin buraya, birlikte bir oda yapalım. Onlardan da kurtulmuş olurum derken.
Sen demek buraya kendi oda yapacaksın da öyle mi? Çok beklersin. Senin yatacağın tek yer burası olabilir.
Doğru söylüyor. Senin yatacağın tek yer burası olabilir.
Senin de yatacağın tek yer burası kız tombiş.
Una! Biz burada mı yatacağız? Benim belim ağrıyor Ahmet abi.
Uf uf ya, gerçekten akılsızsınız. Bıktım artık sizden ya.
Sen kralınla böyle konuşmaya utanmıyor musun? Al bakalım, al seni donduruyorum, donduruyorum.
Ya Ahmet kes şunu yapmayı diyorum ya. Aa, gelmeyin artık. Tamam işte burası. Buraya gelemezler. Ben de buraya kendime güzel bir ev yaparım.
Aç kapıyı, aç kapıyı, donduruyorum vallahi seni.
Aç kapıyı Gökçe abla ne olursun.
Açmıyorum kapıyı falan. Ha, ben buraya güzel bir oda yapabilirim. Bence burası harika bir yer. Tamam o zaman yerlerden başlayabiliriz. Önce yerleri arkadaşlar bir kuvars bloğuyla başlatabilirim. O zaman yerleri ya da bir tahta. Evet işte bu tahta harika fikir. O zaman burayı yapıyorum bakalım. İşte burayı da yaptıktan sonra tamamdır arkadaşlar. Zemini tamamen döşedim. Odam o kadar güzel olsun ki onlardan da güzel olsun. Hemen kız tombiş de beni sattı. Alacağı olsun. Prenses yatağı koyabilirim. Bu harika olur. Tamamdır arkadaşlar. O zaman ben buraya prenses yatağı koyayım şöyle. İşte bu harika oldu gerçekten. Ha? Ne yapıyorsunuz ya?
Oo, bak senin işini bitireceğim, duydun mu? Buraya yazı yazdım.
Ha, ne yazdı be o? Kapıyı aç lan mı? Ya Ahmet ne diyorsun sen?
Kapıyı aç lan, kapıyı aç lan, kapıyı aç lan.
Kapıyı aç lan, kapıyı aç lan.
Akılsız terbiyesizler sizi, terbiyesiz. Lan lulunlu konuşuyorlar benimle arkadaşlar ya. Bunlar gerçekten terbiyesiz olmuş. Bunlarla uğraşamayacağım. Kendime şöyle güzel bir giyinme dolabı hazırlayayım arkadaşlar. Ben giyinme dolabına bayılırım. Burada birkaç kıyafete ihtiyacım olacak. Bütün gün mayolarımla üşüdüm gerçekten. Buraya kıyafetimi koyabilirim. İşte bu harika. Hmm, bunların da sesi sola kesildi. Kız Tombiş'in kafası orada.
Gökçe abla odan çok güzel oluyor. Bundan sonra bu yanın kralı sen olsana. Sen ne diyorsan yapayım. Gökçe abla çok yaşa. Gökçe abla çok yaşa.
Sen kafana ok mu yemek istiyorsun kız tombiş?
Şuna bak, benim odam baktılar güzel oluyor. Kız Tombiş'im bana yağcılık yapıyor. Hmm, hiç anlamam valla. Hmm, tarak alabilirim işte bu. Tarağımı da şöyle aa, makyaj aynama koyabilirim arkadaşlar. Makyaj aynam da şöyle şunlardan olsun. Bir bakayım işte bu. Tamamdır, buraya yapabilirim. Böyle koydum. Sonra böyle koydum. Bunu da bu şekilde koydum. Oh, efsane oldu. Tamamdır. Tarağımı da şöyle koyarsam işte aynanın karşısında çok güzel bir şekilde e, makyajımı da yapabilirim arkadaşlar. Şuradan da başka ne yapalım? Ha, buradan da makyajımı yapmak için pembe şöyle küçük tatlı bir koltuk koyabilirim. İşte bu.
Oo, çok güzel oldu. Aa, halı unuttum arkadaşlar. Halı da seçmem gerekiyor. Hemen şuraya halımızı da yazıyoruz şöyle. Tamamdır. Hmm, ben bu halıyı çok seviyorum. Ha, ne yapıyor be bunlar? Aa, tekrardan geldiler.
Baksana buraya akılsız, buraya bak.
Ne yazmış bu yine? Kapıyı açmazsan sıkıntı büyük Gökçe. Aman ne korktum Ahmet, ne korktum Ahmet.
Bana bak, sıkıntı büyük. Benim öyle güzel yatağım yok. Kıyafetlerim de yok. Tarağım da yok. Makyaj aynam da yok. Seni oklarım.
Ha? Ya, ya Ahmet camımı kırdı. Olamaz. Hemen cam koymam gerekiyor arkadaşlar. Evimi yoksa buz kesecek. Allah şöyle. Tamamdır, camı aldım. Şuna bak ya. Şuna bak ya. Evimi camlarla kaplatıyor. Al bakalım sana. Şunu da şöyle koydum. Artık kırılmaz cam koydum. Hiçbir şey yapamazsın. Kır şunu da. Hah, tamam işte bu.
Olamaz. Buraya kırılmaz hem de pembe cam koydu.
Oyamaz, ev çok güzel oluyor.
Tabii güzel olur. Allah'ım ya Rabbim ya. Tamamdır. İşte bu. Harika oldu arkadaşlar. Ben odamı çok beğendim. Ama dışarı çıkıp yemek yemem lazım.
Gökçe aç kapıyı, aç kapıyı, ne olursun aç ya.
Of aman iyi tamam, durmadınız iki dakika. Açtım kapıyı. Ne yapıyorsunuz burada?
Senin odan çok güzel oldu. Bu oda artık benim odam olacak. Ha.
Ben de içinde kayacağım. Hmm.
Ya çıkın odamdan ya. Allah Allah. İyi tamam hadi gelin size de oda yapalım.
Gerçekten mi?
Gerçekten mi?
Evet iyi tamam hadi size yardım edeceğim. Ama sonra bir daha odama girmeyeceksiniz. Gelin bakalım, kapıyı örtüyorum. Hmm, Ahmet yatağını sevdin mi?
Hiç sevmedim. Kaka gibi, kaka gibi yatak.
Hmm, tamam o zaman sana farklı bir yatak koyalım. En sevdiğin renk ne Ahmet?
Benim en sevdiğim renk şey mavi, çok severim, çok seviyorum.
İyi tamam mavi koyalım. Al bak sana da kral yatağı koyuyorum, tamam mı? Şimdi bunu böyle koydum. Bunu da şöyle böyle koydum.
Aa, çok güzel oldu yatağım. Ama ben tahtımda oturmaya devam edeceğim.
Ya sen kral falan değilsin. Yam yam da değilsin.
Ben yamyamım ve kralım. Baksana mızrağım da var, maskem de var. Hua hua hu hu, hua hua hu hu. Akılsız! Sen bir kralın karşısında uyumaya utanmıyor musun? Osuruk, osuruk, osuruk.
Bayılıyorum galiba.
<laughs> Osurunla bayıldın. Ahmet ne yapıyorsun? İyi ben de odanı yapmıyorum o zaman.
Hey, dur dur, tamam ne olur yap, ne olur yap.
İyi tamam düzgün durun o zaman. Çık bakalım. İyi tamam madem tahtını çok seviyorsun. O zaman şuraya sana güzel bir halı koyalım mı? Ne dersin? Ee, mavi bir halı koyabilirim istersen. Hmm, bu renk gayet güzel. Tamamdır o zaman. Halını da şöyle koyuyorum. İşte bu.
Gökçe abla benim odam olmayacak mı?
Olur olur senin de odanı yaparız, tamam mı? Bir bakalım. İşte bu çok güzel oldu.
Ama benim makyaj aynam yok.
Ahmet sen makyaj mı yapıyorsun?
Aa, yapmıyorum ama yine de olsun istiyorum.
Tahta ben oturdum. Tahtın sahibi benim.
Çık şuradan kız tombiş.
İyi tamam ya. Sana o zaman makyaj aynası koyalım. Ahmet sanki makyaj yapacaksın ya. Akılsız kafalı Ahmet makyaj aynası istiyormuş. Neredeydi bu? Hmm, işte burada olabilir. Tamamdır, işte tam olarak burada. Sana da şöyle beyaz koyalım o zaman. Prenseslere layık.
Prenses değil, prens diyeceksin, tamam mı?
Aman iyi tamam prens derim. <laughs> Şimdi arkadaşlar o zaman Ahmet'e de şöyle aynasını koyduk. Ondan sonra bunu koyduk ve bunu koyduk. Tamam oldu Ahmet.
Olmadı, tarağım yok.
Ya Ahmet sanki uzun saçların var.
Tarak da isterim.
İyi tamam tarak da koyayım o zaman sana. Nerede bulacaksam şu tarağı işte buralarda bir yerde olacaktı arkadaşlar. Ahmet'in istekleri hiçbir zaman bitmiyor. Hmm, tarağı bulamadım Ahmet.
O zaman senin odandakini alırım.
Aman ne alıyorsan al.
Benim odam yok Gökçe abla.
İyi tamam hadi sana da bir oda yapıyoruz. Al bakalım kız Tombiş, burası da senin odan olsun. Beni sattığın için sana oda falan yapmıyorum. Al bakalım.
Oya! Gökçe abla benim niye odam yok ya? Ben burada mı yatacağım?
Evet sana ceza olsun. Uf, hadi çocuklar artık herkes odalarına çekilsin. Ben de odama çekiliyorum. Birazcık dinlenmeye ihtiyacım var. Bu odada zaten mahsur kaldık. Arkadaşlar kız Tombiş'e oda yapayım mı yoksa beni sattığı için onunla barışmayayım mı? Yorumlara yazın. Neyse canım ailem, bizler de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Bu odadan kurtulmam için bana dua edin arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.